Sevgili öğrenci, öğretmen ve velilerimiz, satın almış olduğunuz 2. sınıf DVD içeriği hakkında sizlere bazı bilgiler vermek istiyorum. 2. sınıf DVD'miz 335 video dersten oluşmakta ve toplamda 46 saatlik bir ders anlatımı vardır. Hayat bilgisi, Türkçe ve matematik derslerinde konu anlatımı, soru çözümü ve alıştırma etkinlik kategorisi altında 335 video ders ve 46 saatlik bir anlatım. Site içerisinde ulaştığın ya da ulaşamadığın, hatta sitede olmayan dersleri de bulabileceğiniz bir DVD eğitim seti. Derslerimiz bilgisayar ortamda Media Player ya da GOM Player ile çok rahat bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Hemen sizlerle birlikte DVD içerisinde yer alan içeriklerine bakalım. Satın almış olduğunuz 2. sınıf DVD'nizi bilgisayara koyduktan sonra bu şekilde karşınıza 3 tane klasör çıkacak. Konu anlatımları, soru çözümleri ve alıştırma etkinlikler. Konu anlatımlarına hemen tıkladığımızda 3 tane dersimiz var. Hayat bilgisi, matematik ve Türkçe. Konu anlatım hayat bilgisine bakıyorum. İçerisinde 38 tane video dersimiz var. İşte Atatürk ve Cumhuriyet, gördüğünüz bu okul hepimizin çalışma ortamı vesaire. Dün, bugün, yarın, iletişim araçları. Toplamda hayat bilgisi konu anlatımlı 38 tane dersimiz var. Bir diğeri matematik konu anlatımları. Baktığımız zaman 30 tane video dersten oluşuyor. İkişer, üçer, dörder, beşer ritmik sayma, çıkarmada verilmeyeni bulma, alışveriş problemleri, eldeli eldesiz toplama vesaire. Ekranda gördüğünüz onluklar, birlikler, tartma, ters işlem, toplamada verilmeyeni bulma, toplamda 30 video dersten oluşmaktadır. Bunların sadece konu anlatımı olduğunu unutmayalım. Türkçe konu anlatımlarına baktığımız zaman atasözleri, deyimler, cümle özellikleri, eş anlamlı kelimeler, fiiller, görsel okuma, harf, hece, isimler, sesteş kelimeler, sıfatlar, yazım kuralları, zamirler, zıt anlamlı kelimeler, toplamda 13 tane video ders konu anlatımlarında bulunmaktadır. Konu anlatımlarındaki derslerdir. Soru çözümlerine hemen baktığım zaman yine 3 dersin hayat bilgisi, matematik ve Türkçenin video dersleri karşınıza çıkıyor. Hayat bilgisini hemen tıkladığımız, bakın içerisinde hayat bilgisi soru çözümlerinden 24 tane video dersimiz var. Benim eşsiz yuvam, dün bugün yarın, okul heyecanım, zaten 3 tane üniteden oluşuyor. Bunlarla ilgili soru çözümleri 24 tane dersimiz var. İkinciye baktığımız zaman matematik ders videolarından 2. sınıfta 118 tane video dersin olduğunu görüyorum. Ekranda gördüğünüz basamak sayı değerleri, bölme problemleri, çıkarma problemleri, deste, düzine, doğal sayılarda sıralama, dört işlem problemleri, hız problemleri, karışık problemler, kat fazlalık, kesir problemleri, paralarımız, sayı problemleri. Tabi bunların hepsini tek tek burada saymamız da biraz zor olur. Uzunluk problemleri, yaz soruları vesaire. Toplamda matematik soru çözümlerinden 118 tane video dersimiz bulunmaktadır.
Derslerimizi ortalama 10-15 dakika olarak da yine düşünebilirsiniz. Soru çözümlerindeki bir diğer dersimiz Türkçe video. Bu da toplamda 34 tane dersten oluşmaktadır. Soru çözümleri, 2. sınıf dönem değerlendirilmesi, 1. dönem, 2. dönem değerlendirilmesi, betimleme, ana duygu, ana düşünce, eş zıt anlam, konuşma, dinleme, metin bölümleri, tema 2 Atatürk vesaire ekranda gördüğünüz Türkçe soru çözümlerine ait 34 ders videosu bulunmaktadır. Bir diğer kategorimiz ikinci sınıflarda alıştırma ve etkinlikler. İki tane dersten oluşuyor. Matematik ve Türkçe. Matematiğe baktığımız zaman içerisinde 55 tane ders videosu var. Alışveriş problemleri. Bunları da soru çözümü, alıştırmalar, etkinlikler, öğretmenlerimizin öğrencilerimize derste kullandığı fotokopi kağıtlarının anlatımıyla ilgili video ders olarak da bunu düşünebilirsiniz. Alışveriş problemleri, gördüğünüz bölme çıkarma ilişkisi, çarpma problemleri, dörder sayma, ileriye sayma, onluklar, binlikler, komşu sayıyı bulma, sayı doğrusunda çarpma, sayıların oku. Alıştırma ve etkinliklerde matematik dersine ait 55 tane video bulunmaktadır. Türkçe dersine baktığımız zaman toplamda 23 tane dersimiz var. 5N 1K soruları, adın yerine kullanılan kelimeler, eylemler, isim durum ekleri, ekranda gördüğünüz yine 23 tane dersimiz 46 saatlik bir ders anlatımı bulunmaktadır. Yapmanız gereken alt tarafta yer alan bankalara, İş Bankası, Ziraat Bankası veya posta çeki numarasıyla ödemenizi yapmanız, ödeme formunu eksiksiz olarak doldurmanız. Hesabımızı kontrol ettikten sonra ertesi iş gününde oraya belirtmiş olduğunuz adrese siz ödemeli olarak gönderiyoruz.